Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir mızrak oyunu oynayacağız. Bir dakika, onu daha göndermedim. Bu mızrak oyunu işte. Bir tane okçular ektiği bir oyun var. Onunla bir tane bir aynı oyuna benzer bir oyun. Bunda da 3. bölümdeyim arkadaşlar. En son 3. bölümde ölmüştüm. İşte orada bir adam var. Evet arkadaşlar, 4. bölüme geçtik. Arkadaşlar okçu bir şey değil de şu kılıçlı Allah. Tekrar edelim arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, şu okçu bir hop. Allah biliyor. Hop Allah arkadaşlar gittik yine. Hop. Git. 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 Evet arkadaşlar. Şimdi 3 adam öldü bile. İşte şu adamı da bir halledelim. Hop. Evet arkadaşlar. 4. leveli de bitiriyoruz. Hop. Aha, tam gitti. Evet arkadaşlar, o adam da gitti. Hop. Allah. Arkadaşlar boş yere açıyoruz. Aslında şey değil. Mızrak böyle sayılı falan değil. Hop. Allah. Hop, hop, Allah. Git. Arkadaşlar bir de Baybacak diye bir oyun var. Onu da çekmiştim. Attım hatta.
Bu da güzel bir oyun. Benim tabletim yükleniyor. Belki sizinkine de yüklenir. Arkadaşlar kafadan vurunca ekstra 4 lira veriyor. Yani 4 altın veriyor. Evet arkadaşlar. Bu bitti. Kapatalım. Ve internetimizi de kapatalım. Şöyle ilerleyelim. Arkadaşlar falan alabilirim isterseniz. Yani ok değil de şu kılıçlı adam. Evet arkadaşlar. Şu adamları da şuradan bir alet deyince. Evet arkadaşlar, bu bölümü de hemen hızlıca bitirelim. Evet arkadaşlar, bunu da sizin indirmenizi tavsiye ederim. Güzel. Pek size güzel gelmeyebilir. Allah gittik arkadaşlar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bir dahaki bölümde görüşürüz inşallah.